Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Beyaz çoraplarıma bakıp da aldanmayın. Ben buraların paşasıyam, paşasıyam, usulümü dağıtırım. Burada neredeyiz şu anda? Extra buralarda, extra. X. X.
Ya İngilizce yazıldığı gibi okunmaz ki. Nasıl ula? Yani Ali diye yazıyorsun fakat Ahmet diye okuyorsun. Madem Ahmet'tir niye Ali yazıyorsun? Manyak mısın oğlum?
Bir daha, bir daha konuşabilsem. Arkadaşlar üç yıl önce açılmış burası. Bağırmayın lan.
Bağırma lan, ne bağırıyorsun kulağımın dibinde?
Abi şurada bir film çekiyoruz ya. üç yıl önce başlamış. Ağzını şimdi içine koyacağım ha. Gel ya şurada konuşalım ya. Dışarı çıkalım konuşalım. Birine gireceğim burada yani yok. Buraya geliyorsun. Birazdan göreceksin rezilliğimi. Böyle alıyorsun bunu böyle fırlatıyorsun. Ama ben arkadaşlar kesinlikle yakın temas savaşçısıyım. Onu anladım yani. Kılıcımı çekeceğim böyle adamın. Anladın mı?
Ne o? Dayak yedin galiba.
Ayıp ettin hocam. Şey çarptı.
Ne çarptı?
Güneş çarptı. Her mevsim böyle olurum ben.
Yani böyle ekstra mekstra bilmem neyle olmayacak bu işler. Onu anladım yani. Rezilliği görüyorsunuz. Evet. Tekrardan olmadı. Hayatımda oynadığım en zor oyunlardan birisi. En zor. Normalde kolay gözüküyor ama zor abi. Bir kere de atsam iyi olacak ama. Al bu sizin için. Yok bu sizin için. Hiçbiri sizin için değil.
Sonunda. İşte bu kadar. Bir tanesi axe diyorlar buna işte. Bir tanesi böyle kalın balta. Odun kesme baltası gibi düşün. Bir tanesi de böyle ince. Kızılderililerin baltası vardı ya eskiden. Filmlerde falan görüyorum. Az daha gidiyordu. Böyle omzu sırtı çarptığı zaman biraz daha yaklaş diyor. Burası çarparsa uzak duruyorsun demekmiş. Para var ha. En azından üç puan aldım. Bu da enteresan bir oyun. Tabii şöyle gemi memi de koyuyorlar, bak şurada var. Tabelanın üstüne, tabela dediğim şeyin üstüne. Atış panosunun üstüne yani. Niye olmuyor? Demin atıyordum hepsini. Allah Allah! Çok beceriksizim ya. Bağırmayın lan. Hayatımda oynadığım en zor oyun, belki en beceriksiz olduğum oyun. En beceriksiz. Bildiğin rezil oldum ya lan. Yani şunu anladım. Savaşta baltacı olamam yani. Onu anladım. Kılıç ver. Kılıçla götür. Saplarım. Saplarım, fena saplarım. Evet böyle işte. Bunu yapmanız gerekiyor. Yani <laughs> hep ıskalayacaksın. Yok öyle yani. Ötekine de düşeceğim şimdi.
Vallahi düşeceğim ya. Vallahi terledim. Güzel de idman yapmıştım. Bunu şuraya doğru. Bir iki kişi vuruyor abi. Hocam. Bu kadar. Bu kadar arkadaşlar. Size bunun ayrıntısını biraz anlatacağım. Ne olduğunu, ne bittiğini. Çok da matah bir şey değilmiş açıkçası. Uzaktan zevkli bir şey gibi geliyordu ama hiç güzel değil. Arkadaşlar şimdi bugün geldik. Axe Throw diye bir oyun var burada, tamam mı? You can come close to me if you want. Yalnız dekora bayıldım ha. Ya Monopoly'ler falan var, bir de masaüstü oyunları var burada. Burada geliyorsun, balta fırlatıyorsun duvara. Tahta bir duvar var. Orada sayılar var. Tabii çeşitli kuralları da var bunun. Değişik değişik. Bir puanlama sistemi yapabilirsin. İki tane balta atma hakkın var. İkisinden birini kullanıyorsun böyle. Ben dört tane atıyorum genelde. Hile yapıyorum. Çok kötüyüm ya. Anlatamam sana yani. Rezil oldum. O kadar oyun oynadım. Bu kadar kötü oynadığımı bilmiyorum yani. Normalde hani sporcu geçmişim var falan, artistlik yaparım ya. Yok öyle bir şey. Biraz da denge. Gerçi şu da var. Benim böyle aletli sporlarda, yani elinde bir şey tuttuğu sporlarda falan biraz sıkıntı yaşadığımı biliyorum. Golf oynuyorum biliyorsunuz, onda sıkıntı yaşıyorum. Tenis oynadım, sıkıntı yaşadım. Masa tenisinde bile sıkıntı yaşadım ki masa tenisindeki raket el gibidir biliyorsun. Ama bilardoda sıkıntı yaşarım böyle. Ama boks yaparsak, bilek güreşi yaparsak her türlü veririm eline yani. Neyse, çok güzel oldu. Eğlendim. Bayağı bir ter döktüm. Bugün ne kadar kalori yaktım bilmiyorum. Ona bakarım bir ara. Ama sağlam bir ter atma olayı oldu burada. Zaten içerisi çok sıcaktı. Bayağı bir sıcaktı. Bugün dışarının da bayağı bir doksan derece buranın derecesiyle bir sıcaklığı vardı. Geldiğinizde bu oyunu tavsiye eder miyim? Ya çok büyük keyif almadım, ne yalan söyleyeyim. Ama değişiklik olsun diye gelebilirsiniz. Buraya gelip parti yapanlar, böyle çok kalabalık grupla gelenler var. O eğlenceli oluyor. Onu tavsiye ederim bak. Ama tek başına gelirsen hmm, bilemem yani o kadarını. Daha sonra Bu konuyla alakalı başka videolar çekmemi isterseniz yine çekmeye çalışırım eğer sizin için isterseniz yani. Yok, kendim için gelmem yani ona göre. Şimdi gideceğim bir şeyler yiyeceğim. Çok acıktım. Güya diyet yapıyorum diye niyetlendim ama yapmıyorum. Yalan söylüyorum. Öyle bir şey yok. Diyet miyet yok. Yiyorum abi. Yiyorum. Şu göbeği zayıflatmam lazım. Olmuyor ya. Velhasıl kelam konuyu çok dağıttım, çok uzattım. İşte bir tanesinde sayılar var, bir tanesinde de böyle hedefler var. Bu amiral battı gibi böyle gemi falan koymuşlar mesela. Onları vurmaya çalışıyorlar, tamam mı? Ama ben onu yapmadım. Daha çok işte bir tane balta atmaya çalıştım ya da iki tanesini aynı anda atmaya çalıştım falan. Bak burada bir sürü gelenler var. Takımlar var burada. Buraya gelip böyle artist artist poz verenler var. Tipe bak lan. Korkarım ha ben bunu. Enteresan yani. Böyle tipler var. Böyle işte bir oyun. Şu şekilde. Böyle. Ama eğlenceli mi? Hmm, tartışılır yani. Anladın mı? Böyle güzel bir şey. Neyse. Okey. Sizi seviyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için bu kadar. Buraya kadar. Sabrettiğiniz için de teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sizden ricam, benim sosyal medya ağlarımı biliyorsunuz. Onları takip etmek isterseniz böyle buradaki paylaşımlarını görürsünüz benim. Paylaşımlarını kimler? Kendimden bahsediyorum bu arada. Aşağıdan da bana yok kanalıma bana abone olmayı, kanalıma lütfen abone olun. Böyle değişik güzel gezi videoları falan geliyor işte. Teşekkür ederim ya buraya kadar izlediniz. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.